An Ummil Mu'minin Ummi Abdillah Aişe'te radıyallahu anha kalet. Hazreti Ayşe validemiz rivayet ediyor. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yagzu ceyşunil Kabe. Bir ordu Kabe'ye doğru yürüyecek. Gelecekte meydana gelecek haberleri anlatıyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Fe izâ kânû bi beydâ'e minel ard yukhsefu bi evvelihim ve âhirihim. Kabe'yi yıkmak üzere gelen ordu bir bölgeye gelince ilkleri, sonrakileri hepsi yerin dibine geçer. Kalet, Hazreti Ayşe validemiz aktif bir öğrenci. Sürekli soru soran ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den konuyu çok iyi anlamaya çalışan genç annemiz. Kultu ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü dedim. Keyfe yuksefu bi evvelihim ve ahirihim ve fihim esvakuhum ve men leyse minhum. Yani nasıl hepsi yerin dibine batacak? Arasında esnaf var, onlardan olmayanlar var, onlara katılanlar var. Hepsi kötü niyetle bu savaşa katılmış değiller. Kal, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yuksefu bi evvelihim ve ahirihim. İlkleri, sonrakileri hepsi yerin dibine geçirilecek. Çünkü Kabe'yi yıkmak için gidiyorlar. Sümme yubâthûn alâ niyyatihim. Sonra niyetlerine göre haşrolunurlar. Aynı ordunun içerisinde, aynı grubun içerisinde, aynı cemaatin içerisinde, aynı toplumun içerisinde farklı niyetler taşıyan kimseler farklı bir sonuçla karşılaşacaklardır. Niyet önemli. Bunun için diyoruz ki ya Rabbi şu hacca gelen kimseler arasındaki ihlaslı kimselerle beraber haccımızı kabul eyle. Ya Rabbi şu cemaatin içerisinde nice halis, muhlis, elini açtığı zaman Ya Rabbi dediği zaman nazı geçen, Allah'a nazı geçen samimi kulların var. Onların yüzü hürmetine bizi de onların arasına kat Ya Rabbi diyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu içimizde bulunan salihlerle beraber amellerimizi kabul edecek inşallah Teala. İhlas ve niyet tazelemesi çok önemli. Ben iyi niyetliyim de ama niyet gibi sözlerimiz de tavırlarımız da iyi niyeti yansıtmalı. Kabe'yi yıkmak için gelen orduda o orduya rastgele karışan kimseler olabilir diyor Hazreti Ayşe validemiz. Yani bir grup içerisinde, ilim erbabı içerisinde samimi olmayanlar bulunabilir. Ticaret erbabı içerisinde, aynı pazarda, aynı çarşıda, aynı grup içerisinde çok farklı insanlar olabilir.
Araplar öyle demiş. En-nâsu ecnâs minhum zeheb ve minhum nuhas. İnsanlar cins cinstir. Aralarında altın da bulunur, bakır da bulunur. Her grup içerisinde farklı tıynette, farklı yaratılışta, farklı niyette insanlar bulunabilir. İhlaslı, samimi olan kazanır. Ve Cenab-ı Hak ihlasa göre okuduğunuz ayeti kerimeye, okuduğunuz Kur'an-ı Kerim'deki her harfe 10 sevap verilir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki elif, lam, elifun harfun, lamun harf, mimun harf. Hepsi bunlar birer harf. Yani Bismillahirrahmanirrahim dediniz 19 harf çarpı 10 en az 190 sevap. İhlasınıza, samimiyetinize göre. İhlas ne ile? Özveriyle, fedakarlıkla, görevini samimiyetle ifa etmekle mümkündür. Bir memur düşünün, daireye geldi, kapıda içeride toplantı var diye yazdı. Bilgisayarın başında oyun oynuyor. Tamam, görev başında ama hizmet ediyor değil. Göreve gönlünü katan kimse hizmet ediyor. Her şeyde insanları memnun etmek için değil, önce Allah'ın rızasını kazanmak için gayret ediyorsa, Cenab-ı Hak o sevgiyi çevresine verecektir. Önce Cenab-ı Hakk'a kendimizi sevdirmemiz gerekir. O seviyorsa gerisi kolay. Cenab-ı Hak bir kulunu seviyorsa buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, meleklere nida eder. Ben falan kulumu seviyorum. Siz de sevin. Sonra melekler semada dünyaya ilan ederler. Falan kulunu Allah seviyor, siz de sevin. Hiç tanımadığınız insanları seversiniz. Cenab-ı Hakk'ın sizin kalbinize verdiği sevgi sebebiyle. İhlas, samimiyet, içtenlik, fedakarlık, özveri hayatın temelidir. Kardeşlik, dostluk, arkadaşlık, komşuluk ihlasın, samimiyetin, iyi niyetin olduğu ölçüde değerlidir. Bu kaybolursa o zaman sanal bir dünyada yaşıyoruz demektir. Gösteriş, şan, şöhret, desinler için hareket etme bitirir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu manada yüzlerce hadis-i şerifi var. Kıyamet günü getirilir diyor cömert bir insan. Cenab-ı Hak cömertlerin makamını gösterir. Ey kulum, bu makama ermek için ne yaptın? Ya Rabbi senin için verdin. Hayır ey kulum, sen benim için vermedin. Cömert desinler diye verdin. Nitekim insanlar da cömert dediler.
Bu makama layık olamazsın denilecek. Allah yolunda mücahit, cihad eden kimse getirilecek. Örnekleri bizzat Peygamber Efendimiz veriyor. Ey kulum, cihad edenlerin makamı cennette bu. Bu makama ermek için ne yaptın? Ya Rabbi senin yolunda çarpıştım, gayret ettim. Hayır, sen cesur desinler, kahraman desinler diye yaptın. Buna da eriştin. Dünyada buna kavuştun. İlim erbabı getirilir. Eserler yazmış, dersler vermiş. Ey kulum, ilim erbabının cennetteki makamı şu. Bu makama ermek için ne yaptın? Ya Rabbi gece gündüz okudum, yazdım, anlattım. Sen alim desinler diye, insanlar övsünler diye, takdir etsinler diye yaptın. Ama kaybettin. Bu makama layık olamadın. Şimdi bu hadis-i şerif bize neyi gösteriyor? İster cömert olun, ister mücahit olun, ister alim olun, ne olursanız olun, ihlaslı olun. Men semma'a semma'allahu bihi. Kim desinler diye bir iş yaparsa, kim isminin duyulması için gayret ederse, Allah da onun ismini kıyamet gününde gösterişçi diye bütün dünyaya, bütün aleme, bütün insanlığa duyurur. İşte benim şu kulum gösterişçi, riyakardır. Rabbim bu duruma düşmekten bizleri muhafaza eylesin. İlim erbabının en büyük felaketi gösteriş ve kibir. Kimi kibirle, gururla kaybeder. Millet cahil, ben alimim der. Kendini çok yüksek makamda görür. Kimi de gösterişle kaybeder ve yaptıklarından insanlardan takdir bekler, övgü bekler. Nitekim övgüyü ve takdiri de alır. Asıl olan Cenab-ı Hakk'ın övgüsüne, senasına, takdirine, rızasına nail olmaktır.